Kimyasal etkiler veya maddenin birbiriyle etkileşime girmeleri sonucu yeni maddeler oluşabilir. Maddelerin molekül yapılarının değişmesi yani yeni maddelerin oluşmasına kimyasal tepkime denir. Kimyasal tepkimeler sonucunda kimyasal değişimler oluşur. Nasıl gerçekleştikleri kimyasal tepkime denklemiyle ifade edilir denilmiş. Burcu bir deney yapmış kimyasal tepkimeleri izlemek için. Erlenmeyer'e sirke koymuş, balona da sodyum bikarbonat ekleyip sonra sirke bulunan erlenmeyeri içerisinde sodyum bikarbonat bulunan balonu hassas terazide ayrı ayrı tartmış. Sonrasında balonu erlenmeyer'in üzerine geçirip sodyum bikarbonatın Erlenmeyer'deki sirke ile tamamen karışmasını sağlamış balonu kaldırarak, sonra balonun şiştiğini görmüş. Sonra tekrar tartmış ve kütleyi not etmiş diyoruz. Şimdi bu deneyde kimyasal tepkimelerle ilgili neye ulaşabilir diye soruyor. Zaten buradaki durumdan göreceğiniz üzere yeni maddelerin oluşması durumuyla karşı karşıya. Çünkü bir gaz açığa çıkmış. Bir de tarttığında kütlelere baktığı için kütlenin korunduğunu gözlemleyecektir. Bu yüzden cevabımız da B seçeneğidir.